Merhaba, hoş geldin. Ben kimya öğretmeni İrfan Öz. 9. sınıf Fen Lisesi fasikülünü beraber yürütüyor olacağız seninle. İlk ünitemiz simyadan kimya bilimiyle ilgili ünite ve burada başlangıç olarak kimya biliminin girizgah kısmını, simya bölümünü gösteriyor olacağız. İlk bölümümüzün adı Simyadan Kimyaya. Bu bölümde işte biraz tarihsel oluşumlardan bahsediyor olacağım ben sana. Biliyorsun insanların temel ihtiyaçlarını gidermek adına burada bazı maddelerle haşır neşir olması gerekiyor. İlk zamanlarda düşünsene bir hayatını idame ettirmek istiyor, güvenlik ihtiyacını karşılamak istiyor. Bir yandan yeme içme ihtiyaçları var. Bunları da karşılamak adına etrafındaki maddelerle sürekli bir iletişim halinde oluyor ve burada temel sorunlarımız ne dersek barınma, beslenme, hastalıkların tedavisi gibi amaçlarla bu maddeler kullanılıyor. Bazen de tesadüfen de yararlarını keşfediyor. Tesadüfen keşfettiğimiz maddelerden bir tanesi insanoğlu olarak yemek tuzu. Uzun süre bozulmadan saklamak, besinlerin lezzetlerini artırmak ve dericilik sektöründe yıllarca kullanılmış. Aynı şekilde tesadüf eseri ilaçlar yapılıyor. Hastalıkların tedavisinde ıhlamur, nane, rezene gibi bitkiler kullanılmıştır. Buna benzer birçok şey sayılabilir. Tabi burada her şeyi konuşmak mümkün değil. Sadece bir tanıtım yapıyoruz. Kimya biliminin doğuşuna bakacak olursak M.Ö. 3000 yıllara kadar dayanıyor. Bu dönemde yapılan çalışmalar ve üretilen maddeler teoriye dayanmıyor. Deneme yanılma yöntemiyle tesadüfler sonucunda bulunmuş maddeler olarak karşımıza çıkıyor. Burada yapılan çalışmalar bilimsel değil. Neden bilimsel değil dersek çünkü teorik temeli yok ve teorik temel olmayınca da sistematik bilgi birikimi de söz konusu olmadığından dolayı bu simya döneminde buradaki çalışmalar biz simya dönemindeki çalışmalar diyoruz. Simya dönemindeki bu çalışmalar bilim dalı olarak kabul edilmiyor. Peki simya nedir dersek kimyanın bilim olmadan önceki halidir diyebiliriz ama sadece kimyayı etkilememiştir. Simya birçok bilim dalının gelişmesinde öncülük etmiştir. Simyadaki çalışmalar aslında burada bizim temel ihtiyaçlarımızı karşılamak adına yapılan çalışmalar. Bu çalışmaların tümü simya dönemi olarak biliniyor. Burada teorik bir temel olmaması, sistematik bilgi birikimi içermemesi ve çalışmaların deneme yanılmaya dayalı olması bilim dalı olmadığını gösteriyor simyanın. Bunları sebep olarak sıralayabiliriz. Kontrol deneyi gözlem yok. Çalışmalar deneme yanılma yöntemiyle yapılıyor. Bir bilgi birikimi olmuyor. Bilgi birikimi olmayınca da teorik bir temel oluşmuyor. Bunlar simyanın bilim dalı olmamasının sebepler arasında sayılabilir. Simyanın bir diğer adı batıda alşimidir. Simya ile uğraşan kişilere simyacı ya da alşimist ismi verilmiştir. Bunların çok amaçları var tabii. Hani burada dediğimiz gibi temel amaçları barınmak, beslenmek, yemek içme ihtiyaçları ama bunların yanı sıra nihai amaç olarak baktığımda orada bir inançları var. Ölümsüzlük iksirini bulmak gibi çabalar var. Biz buna o dönemde işte ab-ı hayat denilmiş, hayat suyu deniliyor. Ölümsüzlük iksirini bulmaya çalışmışlardır. Niye?
Ben böyle çeşitli bir şeyleri karıştırıp bir madde elde ediyorum. Acaba bundan ben ölümsüzlüğü bulabilir miyim? Ölümsüzlük iksirini elde edebilir miyim? Sonsuz hayatı burada planlıyorlar. Bunun yanı sıra dokunduğu madenleri altına çevirdiğine inanılan felsefe taşını, kısa yoldan zengin olmanın hayallerini kuruyorlar. Ve her şeyi altına çevirdiğine inanılan felsefe taşı var, filozof taşı. Bu felsefe taşını, filozof taşını keşfetmeye çalışıyorlar. Bu ikisi sonsuz hayat ve sonsuz zenginlik nihai amaç olunca çalışmaların birçoğu gizli yürütülüyor. Gizli yürütülmesinden dolayı da nesilden nesile aktarılan bir bilgi birikimi olmuyor. Bilgi birikimi olmayınca da teorik temel oluşmuyor. Dolayısıyla bu yüzden de çalışmalar bilimselliğin uzağında kalıyor. Tabi bunun yanı sıra nihai amaçlardan bir tanesi hastalıkları tedavi etmek. Hastalıkları tedavi edici yöntem, teknikler buluyorlar, geliştiriyorlar. İşte aşılar yapılıyor, ilaçlar yapılıyor ama dediğim gibi ölümsüzlük iksiri ve altına çevirme işi tabii ki mümkün olmuyor. Burada altına çevirdiğine inanılan taşsa felsefe taşı. Bunu da aklında bir yerde kalsın. Felsefe taşını da bulmaya çalışıyorlar. Simyacıların sonraki dönemde uğraşları daha çok hastalıkların tedavisi için ilaç hazırlamaya yönelik olmuştur. Az önce dediğim gibi simyada sadece kimya etkilenmiyor. Tıp, biyoloji, mitoloji, felsefe, din, fizik, metalurji gibi alanlar kimyanın yanı sıra birçok alanda çalışmalar içeriyor ve birçok alanı etkiliyor bu çalışmalar. Simya bilim dalı kabul edilmesiyle simyanın kimya bilimine çok büyük katkılar var. Peki nedir bu katkılar dersek? Bir defa bu katkıları sayacak olursak işte birçok mesela deneysel araç gereç keşfediliyor. Birazdan göreceğiz bunları. İşte deneysel yöntem ve teknikler geliştiriliyor. Yeni maddeler keşfediliyor. Bunlar katkılar. Şimdi birinci öğrenme alanımız var burada. Önce bunları bir yapalım. Simya döneminde yapılan çalışmalar deneme yanılma yöntemiyle yapılıyor. Deneme yanılma olacak buranın boşluğu. Ve birçok maddeyi tesadüfen keşfetmişlerdir diyebiliriz. Çünkü tesadüflere dayalı bir keşif oluyor bunlar. Simyaya batıda alşimi ismi veriliyordu hatırlarsak ve batıda simyacılara ise alşimist ismi veriliyor. Simyacılar felsefe taşı dediğimiz gizemli taşı bulmaya çalışıyorlar. Dokunduğu şeyi altına çevirmeye amaçlıyorlar. Sonsuz hayata ulaşmak adına da ölümsüzlük iksirini keşfetmeye, bulmaya ya da işte onu aramaya arıyorlar ve bulmaya çalışıyorlar diyebiliriz. Simyacılar sayesinde az önce dediğim gibi kimyaya katkılar nelerdir dersek günümüzde kullanılan birçok araç, gereç ilk olarak simya döneminde keşfediliyor. Simyacıların kullandığı bazı yöntem ve teknikler günümüze kadar aktarılmıştır ki bunlar daha çok fiziksel ayırma yöntem teknikleri ve birçok kimyasal madde ilk olarak simyacılar döneminde keşfedilmiştir. Günümüzde de bunlar halihazırda kullanılmaktadır.
Simyacıların keşfettiği araç gereçlere bakarsak imbik sistemi çok fazla kullanılıyor. Cabir bin Hayyan, bir sonraki dersimize bahsedeceğiz. Bir sonraki bölümde. İmbik sistemiyle beraber birçok asit burada saf olarak elde ediliyor. El kantarı, su terazisi, eritmede kullanılan eritme potaları, kroze dediğimiz kulpsuz fincana benzeyen yakma kavurma işlemlerinin gerçekleştirildiği kaplar, fırınlar yine ısıtmada kullandığımız deneysel araç gereçler olarak karşımıza geliyor. Simyacıların günümüze aktardığı yöntem tekniklere bakarsak bunların hepsi fiziksel ayırma yöntem teknikleri. Damıtma, kavurma, özütleme dediğimiz şey ekstraksiyon. Bak bu biraz hani şeyinde bil bunun ekstraksiyon diye karşına çıkabilir. Bunun lütfen notunu al, böyle yabancı bir kelime gibi gelmesin sana. Özütleme mesela çayın demlenmesi gibi, çayı koyduk, İçindeki etken madde suya geçiyor. Su tarafından o maddenin çekilmesi işlemi özütleme işlemidir. Aspirin mesela asetilsalisilik asit bu yöntemle yapılan bir ilaçtır. Onu söyleyelim. Özütleme yöntemi işte peynirin tuzdan arındırılması da bu işleme girer. Bunun yanı sıra süzme işlemi, mayalama işlemi. Bak burada bir kimyasal yöntem var. İşte bir yoğurt mayalanıyor, şarap mayalanıyor, bira mayalanıyor. Bunlar yapılıyor. Çözme işlemleri, çöktürme işlemleri ve kristallendirme işlemleri bir dizi yapılan işlemlerden bazıları. Tabi burada dekantasyon dediğimiz aktarma, flotasyon dediğimiz yüzdürme teknikleri de var. Bu tür teknikleri de o dönemlerde kullanmışlardır. Simyacıların keşfettiği önemli maddelere bakarsak o dönemlerde yapılan işte barutun keşfi, ateşli silahların yapımında, mürekkep varsa kağıt da var, unutma. Kağıt da o dönemde keşfedilen maddelerden bir, yazı var çünkü. İşte cam, pencere camı yalnız bu basit cam, onu öyle düşünmelisin. Alaşımlar yine metalurji alanına ilgilendikleri için alaşımlar işte bronzun yapılması, tuncun yapılması gibi alaşımların keşfi. Seramik, esans yine parfüm yapımında kullanılıyor. Sabun temizlik sektöründe kullanılıyor, temizlik amacıyla kullanılıyor ve o dönemde keşfedilen maddelerden biri nitrik asit, kezzap, zaç yağı, sülfürik asit veya tuz ruhu dediğimiz HCl maddesi. Birçok madde var. Bunlar sadece bazıları, yani sadece önemlilerinden bazılarını buraya koyduk. Bunlar o dönemde keşfedilmiş maddelerdir. Burada şey düşünmen lazım. Hani kimya endüstrisinin ürünü olan deterjan, naylon, polimerik malzemeler yani plastikler, lastik, ayakkabılar, işte kauçuk tarzı benzeri şeyler. Bunlar kimya döneminde yapılmış malzemelerdir. Simya döneminde yapılmamıştır. Hani bunu buradan ayırt edebilirsin. Hani çok böyle teknolojik bir şey karşına gelirse bu simya döneminde yoktur dersin. İkinci öğrenme alanına geldiğimizde simya döneminde simyacılarla ilgili tanımlayıcı dallanmış ağaç verilmiş. Burada bakalım hangileri doğru. Tuzlu sudan tuzun kristallendirme araştırması simya döneminde uygulanmış olabilir mi? Evet. Çünkü kristallenme yöntem ve teknikleri o dönemde yapılmıştır. Simyacılar çalışmaları temel olarak kontrol deneyi gözlem yöntemini kullanmamışlardır. Bu bilgi hatalı. Kontrol deneyi gözlem kimya dönemine aittir. Çalışmaları sırasında tesadüfen bazı maddeler keşfedilmiştir. Bu doğru. İşte yemek tuzu bunlardan bir tanesi mesela. Burada 2 numaralı çıkışa ulaşmış oluruz.
Yukarıdakiler hangilerinin bir simyacı yapmış olamaz denilmiş. Çiçeklerden esans eldesi simyacılar tarafından yapılmıştır. Metalden eritip karıştırıp alaşım eldesi yine simyacılar tarafından yapılmıştır. Bitkilerden ilaç eldesi ki asetil salisilik eldesi yapılmıştır. Asitleri kullanarak madenleri çözme işlemleri yine yapılmıştır. Çünkü o dönemde asitler de biliniyor. Açık hava basıncını ölçme, ölçme yöntem ve teknikleri, ölçme araçlarının gelişimi söz konusu değildir. Dolayısıyla burada 5 numaralı işlemi bir simyacı yapmış olamaz diyebiliriz. Yukarıda verilen deneysel yöntem ve tekniklerden hangileri ilk olarak simya döneminde yapılmıştır? Bakalım, damıtma ilk olarak simya dönemidir. Özütleme de öyle. Aktarma dediğimiz dekantasyon, bir sıvının işte kumla suyu karıştırdık. Suyu üstten aktarmaktır başka kaba. Aktarma işlemi o. Yüzdürme filatasyon tekniği yapılmıştır. Kristallendirme işlemi de yapılmıştır. Santrifüjleme merkezcil kuvvetin kullanılarak hızlıca bir tüpün döndürülüp çökmeyen ama işte asılı kalan parçacıkların çöktürülmesi işlemidir. Elektrik enerjisi kullanılır. O yüzden santrifüjleme tekniği simya döneminde uygulanmamıştır. Pıhtılaştırma yöntemi yine o dönemde hani kimyasal ajanlarla maskeleme yöntemiyle çöktürme yöntemidir. Bu da o dönemde kullanılmamıştır. Elektroliz elektrik enerjisiyle yine ayrıştırma işlemidir. O da simya döneminde kullanılmamıştır. Ama çöktürme yöntemi simya döneminde kullanılmış yöntem ve tekniklerden bir tanesidir diyebiliriz. Bu çöktürme yöntemini biraz kristallendirme yöntemine de benzetebilirsin. Ona benzer şekilde de ele alınabilir. Burada cevabımız ne oldu? A, B, C, D, E ve I seçenekleri ilk olarak yöntem teknik olarak simya döneminde kullanılmıştır diyebiliriz. Özellikle 18. yüzyılın sonlarına doğru deneylerin sistematik olarak yapılması. Bak 18. yüzyılın sonlarına doğru dediğimiz yöntem şeyler neresi? 1790'lı yıllar, 1780'li yıllar. Deneylerin sistematik olarak yapılması, terazinin keşfi ki burada ölçme aleti geliyor ve yaygın olarak kullanılmaya başlanması, deneylerde kullanılan maddelerin nicel ilişkiler kurulması, yani yine ölçmeye dayalı işlemler yapılması ve teorilerin doğrudan deney sonuçlarıyla ilişkilendirilmesi kimyaya geçişi hızlandırılmıştır. O yüzden kimya çağı, simya çağı bitiyor, kimya çağının başlaması işte 1800'lü yılların başlarını buluyor. Dolayısıyla zaten bir sonraki bölümde kimyacıları da orada göreceğiz. Simya bilimiyle simya ile kimya bilimindeki önemli çalışmalar yapan insanlar kısmında kimyacıları da görüyor olacağız. Simya ile kimya arasındaki temel farklara bakarsak simyanın bir bilim dalı olmadığını, bunu niye söylüyoruz? Çünkü teorik temeli yok, sistematik bilgi birikimi yok ve deneme yanılma yöntemiyle kontrolsüz çalışmalar yapıldığı için bir bilim dalı değildir diyoruz. Aslında ana şey bu, ilk farklılık.
Kimya bilim dalıdır. Neden? Çünkü bir teorik temeli var. Biz sana bu teoriyi anlatıyoruz şu anda. Peki bu teorik temel nasıl oluştu? Sistematik bir şekilde bilgi birikimi olduğu için oturdu. Çünkü bir bilgi bulundu, yalanlandı ya da doğrulandı. Doğrulandıktan sonra onun üzerine bir bilgi daha bindi. Bir bilgi daha bindi. Bir şey yalanlandıysa o silindi, üzerine doğru olan bindi ve bu şekilde sistematik bilgi birikimi oluştu. Bunu yaparken yani bu bilgi birikimi nasıl oluşuyor derse kontrol deneyler sayesinde oluşuyor. Kontrol deneyi nasıl yapıyorum? Mutlaka ölçme işlemine dayalı yapıyorum. Deneme yanılma yöntemiyle yapmıyorum. Bu yüzden de kimya bir bilim dalıdır diyebiliyoruz. Evet, ilk bölümümüz buydu. Simyadan kimyaya kısmı. Şimdi ikinci kısımda önemli simyacıları göreceğiz ve kimya bilimine katkı sağlayan insanlar, o kısmı tekrar görüşmek üzere.